İki günde Cunda Ayvalık'ta neler yaptık? İzmir'den çıkıp yaklaşık bir buçuk saatte Ayvalık'a varıyoruz. İlk durağımız tabii ki Tostçular Çarşısı oluyor. Bir orijinal bir de meşhur Ayvalık tostu söyledik. İkisini de beğendik. Bence meşhur Ayvalık tostu bir tık daha iyiydi. Sonrasında konaklayacağımız otele geçiyoruz. Oda da bu şekildeydi. Gayet yeterli ve temizdi bence. Otelin kendine ait iki tane beach'i bulunuyor. Biz kum deniz istediğimiz için Ajlan Beach'i tercih ettik fakat ne yazık ki sevemedim. Hem yolu çok kötüydü hem de deniz çok suydu ve ayağımızın değdiği yerde yosunlar vardı. Fakat konsept olarak güzel bir yerdi. Daha sonra hazırlanıp akşam tekrar dışarı çıkıyoruz. Yemek için Bay Nihat'ın yerini tercih ettik. Gerçekten her şeyle on numara, özellikle de bu mezesi. Biraz dolaşıp alışveriş yaptıktan sonra çıtır dondurma yemek için Taş Kahve'ye geçiyoruz. Dışı çıtır çıtır bir dondurma. Ben bayılarak yiyorum. Bence mutlaka denemelisiniz. Ertesi gün kahvaltı yaptıktan sonra otelden çıkışımızı yapıyoruz. Bu sefer sizin önerilerinizle Mare Nostrum Beach'i tercih ettik. Burası Sarımsaklı'da ve geçen seneye kıyasla da söyleyebilirim ki Ayvalık'ta girdiğim en güzel deniz burasıydı. Hem kum deniz hem de tertemiz bir denizdi. Gerçekten sudan çıkmak istemedim. Suyun şu berraklığına bir bakar mısınız? Biraz burada vakit geçirdikten sonra balık ekmek yemek için popüler yerlerden birisi olan Üzüm Kızı Restorant'a gidiyoruz. Ve burada günü kapatıyoruz. Açıklamayı okumayı da unutmayın. Hepinizi kocaman öptüm. Bir sonraki videoda görüşürüz.